Vallahi dün gece dediğin gibi ayakta duruyordun. Helal olsun.
Battaniye için sağ ol.
Sen... Sen hayırdır, ne yapıyorsun böyle?
Kardeşlerimin yanına gideceğim. Söz verdin ya dün.
Ya dün geceden beri kardeşlerin peşinde koşturup duruyoruz ya. Ne sözünden bahsediyorsun?
Ben bugün kardeşlerimi göreceğim Devran. Ne yediler, ne içtiler, ne yaptılar haberim yok. Hiç boşuna tartışmayalım bu konuyu. Şey, bunlardan götürmem bir sorun olur mu?
Yok ya. Ne sorun olacak? Senin evin ya burası.